Ama burada iddiasına, parasına, yemeğine, ısmarlamasına demiyor. Onun için genel manada tavla oynayanlar elini domuzun etine ve kanına bulaştırmış gibidir diyor. Bu hadis-i şerif sahihtir. Bunun manasından ne kastedilmiş? Domuzun etini kanını yerken elini ona sokan gibi. E domuz yemek nasıl haram? Domuzun etine kanına elini niye bulaştıracaksın yani? E yerken elin değiyor etine kanına ya. Yerken. O yemek ne? E Kur'an'da en büyük haram. Bu da onun gibidir ne demek? Bu da aynı haram diyor işte. Buradan haramlığa gidiyor. Şu halde zar ile oynamanın haramlığı, domuzun etini ve kanını yemenin haramlığına benzetilmiş olduğu için bunun önemi açıklanıyor. Hem haram hem de çok önemli, büyük bir haram. Tavla olayında. Ee, yine de buyuruyor Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu teala anh'tan men la'ibe bin ner fakat asallahu resulü. İbn-i Mace Ahmet bin Hanbel'de de var. Tavla oynayan muhakkak Allah'a ve Resulüne isyan etmiştir. Bu da çok büyük bir haram olduğunu ifade ediyor. Ondan sonra Kurtubi rahimehullah beyanı veçile bu hadis-i şerifler hiçbir vakti ve hiçbir durumu istisna etmeksizin tavla ve satranç oynayanın Allah ve Resulüne isyan etmiş olduğunu ifade ettiğinden Allah ve Resulüne isyan haram olduğuna göre bunlarla oynamak da toptan haram sayılmıştır diyor. Bunu, bu hadis İmam Halimi El-Minhaç fi Şuab-ül İman'da zikrediyor. Büyük muhaddis Maliki Fakih İbn Abdilber Et-Temhid'de, bir de Kurtubi, meşhur İmam Kurtubi El-Cami Ahkam Kur'an tefsirinde de zikrediyor. Men la'be bi'ş-şatranci fakat asallahu Resulü. Orada da satranç hakkında Allah ve Resulüne isyan ettiğini beyan ediyor. Burada kaynakları zikrediliyor. Mezhepler arasında satranç hususunda ihtilaf vardır. Hanefi mezhebinde tahrim ve mekruh haramdır. E, Şafii'de mekruh olduğu ifade edilse de cevaz veren yerler de oluyor. Tavlada ittifak var. Tavlada hiçbir iddiası olmasa da zarları eline almanın ve tavla oynamanın haram olduğunda ittifak var. Bunu evvelki derslerde de söyledim. Onun için buyuruyor meselüllezî yel'abu bin-ner tümme yekûm feyusalli, tavla oynayıp sonra kalkıp namaz kılan bir adam varsa, ki var, namaz kılanlardan da böyle var. Hele ki yazlıklarda şimdi e, yazlıklara gidecekler, otellere, şuralara, yazlıklara gidecekler, akşam zar ellerinde atacaklar. Namazda kılanlardan gördüm ben. Var, yapıyorlar bunu. İşte bu adam diyor, tavla oynar da sonra kalkıp namaz kılarsa diyor, meselüllezî yetevellâhu bil kâhi demil hınzir, domuzun kanıyla ve irin kusmukla abdest alıp sümme yekûm feyusalli, kalkıp namaz kılan neyse o da odur diyor.